Herkese merhaba. Düşündüğüm gibi konuşamıyorum ama düşüncelerimi yazıya dökmekte daha başarılıyım. Düşündüklerimi ifade etmeye kalktığımdaysa iki kelimeyi bir araya getirmekte zorlandığımı fark ettim. Düşünürken cümleler birbiri ardına sıralanırken konuşmaya başladığımda anlamsız sesler çıkartmaya başlıyorum. Neden düşündüklerimi yazıya dökerken başarılıyım da konuşmaya kalktığımda her şeyi elime yüzüme bulaştırıyorum? Bırakın düşüncelerimi rahat bir şekilde dile getirmeyi, ezberlediğim bir konuyu bile rahat rahat dile getiremiyorum. Peki neden böyle oluyor? Çünkü düşünürken genelde yalnız oluyoruz veya düşündüklerimizi kimse duymuyor. Yazarken de genelde acelemiz olmuyor. Rahat rahat yazıyoruz ve biz istemediğimiz sürece de kimse görmüyor. Konuşurkense birçok faktör işin içine giriyor. Ses tonumuz, diksiyonumuz, heyecanımız, stres, üzerimize çevrilen bakışlar ve bunların sonucunda da düşüncelerimizin farklı yönlere kayması rahat konuşmamıza engel oluyor. Ne yapacağız? Sürekli bu şekilde kemküm edip duracak mıyız? Etmeyeceğiz tabii. Yapabileceğimiz çalışmalar var. Öncelikle işe düşünce ve konuşma hızınızı dengeleyerek başlayın. Daha yavaş düşündüğünüzde kelimeleri zihninizde daha iyi birbirine bağlayabiliyorsunuz. O zaman ilk işiniz sesli düşünmek olsun. Bunu mümkünse yalnızken yapın. Kendi kendinize konuşuyormuş gibi görünüp insanların aklına farklı düşünceler getirmemek gerek. Bir konu belirleyin. Sonra bu konuyu nasıl ifade edebileceğinizi düşünün. Ardından bu düşüncelerinizi kendi kendinize dile getirmeye başlayın. Konuşma hızınız önemli değil. Bu aşamada yavaş konuşabilirsiniz. İlk etapta düşüncelerinizi kısa cümlelerle dile dökmeye başlayın. Sonrasında hem düşünce hem de konuşma hızınızı yavaş yavaş artırmaya başlayın. Bu sırada asalak ses ve kelime kullanmamaya çalışın. İkinci olarak düşüncelerinizi yazıya dökün. Cümleleri kurarken kelimeleri özenle seçin. Yazma işlemi tamamlandıktan sonra sesli bir şekilde birkaç kez okuyun. Ardından kağıda bakmadan okuduklarınızı dile getirmeye çalışın. Üçüncü yapacağınız çalışma sesli bir şekilde kitap okumak. 2 sayfa okuyup aklınızda kalanları sesli bir şekilde özetleyin. Ardından tekrar 2 sayfa okuyup tekrar sesli bir şekilde özetleyin. İlkinin ikincisine göre daha iyi olduğunu göreceksiniz. Bir başka alıştırma ise seçeceğiniz bir kelimeden bir dakikalık konuşma hazırlamak olsun. Örneğin mikrofon kelimesini seçtik. Mikrofon deyince aklınıza gelen kelimeleri düşünün. Neler olabilir? Konu, konuşmak, seminer, dinleyici, sesin kullanımı gibi birkaç kelime aklımıza geldi diyelim. Şimdi bu kelimeleri kullanarak bir dakikalık konuşma yapmaya çalışın. Mikrofon deyince üniversitedeki bir seminerde yaptığım konuşma geldi aklıma. Topluluk önünde ilk konuşma tecrübem olacaktı. Konuya iyi bir şekilde hazırlanmış olmama rağmen heyecanımı dizginleyemiyordum. Ya hata yaparsam, ya sesim titrerse, her şeyi berbat edersem, onca izleyeni kendime güldürürsem gibi düşüncelerin önüne geçemiyordum.
Neyse ki korktuğum gibi olmadı ve harika bir gün geçirmiştim diyerek hikayeyi güzel noktalayalım. İlk etapta kelimeler akıcı bir şekilde aklınıza gelmeyecektir ancak tekrarları ilk denemelere göre daha iyi olacaktır. Yapabileceğiniz bir başka alıştırma takip ettiğiniz gündemle ilgili değerlendirme yapmak olsun. Bunun yanı sıra kelime dağarcığınızı geliştirmek, kelime oyunları oynamak, bulmaca çözmek gibi çalışmaları da yapmanızı öneririm. Her şey tamam ama heyecan, sesin ve Türkçenin kullanımı ile ilgili eksiklikler söz konusuysa özgüveni etkileyeceğinden düşüncelerinizi akıcı bir şekilde ifade etmenin önünde bir engel olarak duracaktır. Bütün bu çalışmaların yanı sıra nefes, artikülasyon, vurgu, tonlama gibi konuları da ihmal etmemenizi öneririm. Diyelim ve videomuzu noktalayalım. Siz de bir an önce çalışmalara başlayın, ihmale gelmez. Çevrim içi diksiyon eğitimlerime katılmak isterseniz sosyal medya hesaplarımdan veya kanalımızın topluluk kısmındaki ilgili duyurulardan ulaşabilirsiniz. Yeniden görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.